Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Short Life oynuyoruz. Dediğim gibi istediğiniz oyunları yoruma yazın. Onları oynuyorum. Şimdi ben daha önceden biraz oynamıştım. Gerçekten zorluyor. Şimdi bölüm birden başlayıp devam edeceğim ama. Şöyle bu kutulardan zıplamasak oluyor muydu? Oluyordu. Ama bayağı on gün önce falan oynamıştım. Ondan geri hemen ölebilirim yani. Şöyle hemen hızlıca buradan da geçeyim. Bu arada aşağıdan hemen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle oyunlar gelecek. Yorumlara da yazın istediğiniz oyunları. Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi finish'in önünde ölmüş olabiliriz. Herhalde birazdan öleceğiz ya da ölmedik. Ölmemişiz, tamam. Sıkıntı yok şu anlık. Bu bölümü geçtik. Böyle oynayacağım birkaç bölüm. Sizler de görmüş olursunuz hem. Beğenirseniz daha devamı gelir. Şimdi level ikideyiz. Level ikide üstünden atladı, atladım. Oo, burada bayağı testere mestere var. Kaç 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 kaç. Buraları da geçtik. İlk oynadığımda bayağı zorlanmıştım aslında, zor yani bayağı bir. Allah, eğilecekmişiz, eğilmeyi unuttum. Şimdi yeniden başlıyorsunuz bir de öldüğünüz zaman. Bölümlerde gitgide uzuyor. Bakın yine öldük. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle oyunlar gelecek. Dead by Daylight Mobile'de gelecek. Onu da sorarsanız diye söyleyeyim. Şöyle atladık üstünden. Şimdi stop'u da geçeceğiz. Dur. Bu sefer orada ölmememiz lazım. Az önce nerede öldüydük ya? Top atladıydı üstümüze. Bu sefer eğildim. Vallahi hızlı hızlı atıyormuş. Burayı da geçtik. Bu taraftan diyor. Lan yanlış yola mı düştüm? Yok arkadaşlar, yanlış yola düşmemişiz. Finish direkt. Adamımız öldü yalnız. Ne oldu lan? Kalk kalk kalk, şuradaki yıldıza. Yıldızı da aldık. üç yıldızla geçtik arkadaşlar ikinci bölümde. Ya da üçtü herhalde. Level ikiymiş, yok. Şimdi level üçteyiz. Böyle şu anda hızlı hızlı geçtiğime bakmayın. Birazdan zorlaşacak bayağı bir. Level üçteyim. Şöyle asansöre çıkıyoruz. Asansörden yukarıya doğru. Şu yukarıdaki yıldızı da alacağım. Yanlış yola girdiğiniz anda direkt ölüyorsunuz. Bu oyunun zorluğu bu. Happy Wheels gibi aslında ama yine de özgün bir oyun yani. Farklı çünkü ondan biraz.
Ben sevdim yani. Siz de oynarsınız. Zaten oynaması ücretsiz. Öyle çok reklam istiyorum bilmiyorum ama ben internetimi açmadığım zaman reklam gel- gelmiyor zaten. Ve internet istemiyor. O yüzden sıkıntı yok. Öldük galiba. Evet. Burada o tren yeri sıkıntı arkadaşlar. Şimdi geriye dönüp baştan oraya kadar geleceğiz. Belki bir daha geçemeyebiliriz. Ben önceden de zorlanmıştım tren yerinde. Bu arada nereden eğildiğimi merak ediyorsunuz. Şu sağ üstte. Basınca eğilip kalkma yapabiliyorsunuz. Ben şuradan düz devam edeceğim. Şimdi oraya bir daha geldik herhalde. Bu treni düzgün atlamamız lazım yoksa sıkıntı çıkarıyor. Bak. Gördüğünüz arkadaşlar atlayamadan düştüm. Tren kendiliğinden gidiyor. Hayır. Bir daha ölürsem burayı keserim arkadaşlar. Geçince devam ederiz. Eğer ölürsem ama daha dur. Aşağıdan abone olmadıysanız abone olun. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Devamı gelecek. Şöyle hemen eğilip karşıya atladım. Hadi bu sefer geçeceğiz. İşte karakter çok dengesiz hareket ediyor. Sıkıntı orada. Durun şimdi. Kendiliğinden gidiyormuş arkadaşlar tren bu arada. Üstüne atladığımda yetiyormuş. Atladım gidiyor. Bitti herhalde. Bitmedi. Bir daha mı atlayacağız? Yok, bir daha atlamıyoruz. Bir daha asansöre biniyoruz. Ben unuttum, bayağı bir oldu. Şimdi yukarı çıktık, kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yıldızla bitirdim. Bayağı bir bonus da verdi. Şimdi bir sonraki bölüm. Şimdi bir sonraki bölüm level dört. Aynen. Level dörtteyiz şimdi arkadaşlar. Level dörtte böyleymiş. Buradan kaldım, kaçmam lazım. Orada patlıyor çünkü. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Buralarda zor bayağı. Şöyle ayağa kalktım, ayakta daha hızlı gidiyoruz. Bu yukarı çıkıyor muydu? Çıkıyormuş. Buradan geçeceğiz. Yıldızı aldım. Topu kullan diyor. Şu karşıdaki bombalara topu kullanacağız.
Hadi. Top bacağımızın arasında kaldı. Abicim ne yapıyorsun? Topun üstünden düşüyor ya adam. Kalk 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 kalk. Abi niye top gitmiyor? Hadi. Heh, güzel top patlattı orayı. Şimdi topu ben bir daha ettireyim. Belki karşıdan bir daha bir şey gelir. Uzun atla diyordur. Ben geriden geleyim, atlayacağım. Atladım bayağı inşallah. Heh, doğru inmişiz arkadaşlar. Topu attık, altımızdaki askılar kaymış topu çarpınca. Evet, geçtik arkadaşlar bu bölümde. Şimdi level beşteyiz. Level beşte geçelim. Şimdi level beşte ben önceden üç yıldızla tamamlamışım. Bu arada aşağıdan dediğim gibi abone olmadıysanız abone olun. Videoyu beğendiyseniz de beğenin. Burada durun diyor. Durdum, vurdu bir tane. İyi, tam yerine düşmüşüz. Şöyle. Buradan zıpladım. Geri gel diyor. Burada durunca gidiyor aşağı doğru kendiliğinden zaten. Bu yoldan diyor. Allah, aşağı düştüm. Hayır hayır hayır. İşte böyle karakter kendini hareket ettiği için düşebiliyorsunuz. Sıkıntı çıkarabiliyor yani. Kolu bacağı sürekli farklı farklı oynadığı için. Buradan ona çarpsaydım düşebilirdi mesela. Şimdi geçtim. Buradan bununla beraber gideceğiz. Şuradan karşıya zıplar mıyım acaba? Hadi. Tamam. Bu bomba da geliyor. Buradakini almaya çalışacağım da öleceğiz büyük ihtimalle ya. Ölmedik. Sıkıntı yok arkadaşlar. beşinci bölümde üç yıldızla tamamladık. altıncı bölümü de oynayalım. Ondan sonra bu videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. altıncı bölüme geçtik. Sıra altıncı bölümde. altıncı bölümü oynamamışım. Şimdi ilk defa sizinle birlikte oynayacağız. Lan balta öldürüyordu bize. Bomba da var. Öldük. Gerçekten oynamadım arkadaşlar bu bölüme. Allah. Bayağı bir şey varmış girişten daha. Ya abi eğildim, kafamı da değdi ya. Direkt baştan ölüyoruz. Bu bölümü zorlayacak. Ay. Şimdi şu bombayı da geçince şuna dikkat etmemiz lazım. Allah. Oradan geri gelecek sandım, geri döndüm ya. Keşke dönmeymiş. Alsın bunu. Tamam. İyiyiz şu anda bayağı. Bunları da geçtik mi? Sorun yok. Şu lazerden de geçmem lazım ya.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada geçerken bunlar patlayacak. Allah'ım, göre göre öldüm ya. Üstünden mi zıplayacaktık ki? Bak düştüğü yere bak. Gitti orada düştü. Kendi kendiliğine. Değil mi? Karakter kendiliğinden bir şey yapmasanız bile düşebiliyor. Ölünce bir de tabaşa dönüyorsunuz. O da sıkıntı. Keşke geçseymişim. Şimdi geçiyorum. Evet. Allah. Lazer vurdu. Tamam, öbür lazere yakalanmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yine aynı yere geldik. Buraya geçemezsem bölümü burada bitiriyoruz.